İstanbul'un arka sokaklarında suç neredeyse onlar motosikletleriyle orada. Hedeflerindeki kimi zaman azılı bir katil, kimi zaman da bir uyuşturucu taciri. Onlar İstanbul Emniyeti'nin gözdesi kadın Yunuslar. Ama her şeyden önce bir eş, bir evlat ve bir kadınlar.
Bazen düşme kalkmalar oluyor bölgede.
İlk önce bakınca bir bayan diyorlar. Ciddiye almama gibi bir takıntılara, takıntıya bürünüyorlar.
Bayanlığımızı bir kenara atıp e, polisliğin vermiş olduğu otoriteyle e, o şekilde alt ediyoruz yani.
Mega kent İstanbul'da suçluların korkulu rüyası haline gelen kadın Yunuslar güne motosikletlerini yıkayarak başlıyor.
E, evimizde açıkçası hani görev biraz yorucu <laughs> olduğu için yani ona fazla şey yapamayız, yani zamanımız kalmaz o şekilde.
Evde yapmadığınız temizliği burada mecburen yapıyorsunuz motorlara.
Aynen, motorlarımıza daha çok bakım gösteriyoruz.
Ardından göreve çıkmak için hazırlıklar tamamlanıyor. Saçlar fönleniyor, makyajlar yapılıyor.
Yani üniforma üstümüz, üniforma taşıdığımız için hani çok abartılı olmayan bir makyaj, hani çok aykırı olmayan renkler, çok abartılı olmayan renkler kullanmaya özen gösteriyoruz.
Parfüm, ruj vesaire şeylerimiz yanımızda oluyor. Rujumuz var mesela.
O iç ceplerde saklanıyor bunlar herhalde.
Yani evet.
Dolaplarında silahlarının yanında küçük aksesuarları, süs eşyaları var.
İşte arkadaşlarımızın nikahından e, bazı hatıralar, işte yine kendimize ait süslemelerle falan işte dolabı aynı ev moduna getirmeye çalışıyoruz.
Rahat. Hazır ol. Kep çıkar.
Yunuslar içtima verdikten sonra ekiplerde birlik ve beraberlik ruhu oluşturmak için çıkış seremonisi yapıyorlar ve daha sonra tüm ekipler görev yerlerine dağılıyor.
Her türlü görevi gidiyorlar arkadaşlar. Herhangi bir ayrım yok. Zaten bu görevi gönüllü olarak kabul eden arkadaşlarımız.
Kadın Yunuslar merkezdeki tüm hazırlıklarını tamamladı ve işte şimdi tıpkı erkek meslektaşları gibi mega kentin sokaklarında suçlu kovalayacaklar. Kadın Yunusların en büyük destekçileri ise erkek meslektaşları.
Onlar da bize yakın, bizim gibi, bizden iyi o şekilde polislik yapıyorlar. Ben gerçekten gurur duyuyorum.